Günümüzde Türkiye'nin ilk, dünyanın en büyük peynir müzesi haline getirildi. Beraber gezmiş olduk. Bunları yapmadan Kars'tan ayrılmayın diyoruz. Bakın şöyle.
O zaman özel tuz herhalde.
Aynı mantık. Kaya tuzu.
Kaya tuzu. Kaya tuzu.
Bu peyniri kesmeyip, tabii saklama koşulları da çok önemli. Bu delikleşmeler işte bu odalarda oluşuyor. Maalesef şöyle, en büyük handikapı bu peynirin. Dediğim gibi sadece belli başlı kişiler, yaşlı kişiler. Ziyaretçi potansiyelinde bir artış oldu. Geçtiğimiz sene 60 bin civarında ziyaretçi potansiyelimiz varken bu sene 70-75 binleri şu anda zorluyoruz. Bu bizim için sevindirici bir durum. Özellikle yazın gerçekten çok yüksek bir ziyaretçi sayımız vardı. Hem yerli hem yabancı olmak üzere karavanlarla buraya geldiler. Şu anda tam sezon açılmadı biliyorsunuz. Sezon açıldıktan sonra da gerçekten burayı zevkle ziyaret edeceklerini umuyorum. Hem yerli hem de yabancı ziyaretçilerimizin. Satışı yok bu peynirin, hiçbir yerde bulamazsınız. Ve belirli bir pH'e gelen peyniri rendeledikten sonra aktarılıyor ve dinlendirme odalarına yaylası çünkü diyorum. Bakın karşıda elini beline koymuş bir hayriye köy peynirleri dönerle yapılıyor. Tamam. İnşallah müzemizin de bilinirliği arttıkça bizim için tabii ki çok daha faydası olacaktır. Çünkü burası bildiğiniz üzere Türkiye'deki ilk peynir müzesi. Hatta bence bu konuda da tek diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar büyük bir alanda bu kadar farklı ürünlerin bir arada olması, farklı görsellerin olması gerçekten bence takdire şayan bir yer. Aynı zamanda dünyanın da en büyük peynir müzesi biliyorsunuz. O yüzden ziyaretçilerimiz geldiği zaman çok şaşırıyorlar. Çok mutlu da oluyorlar, mutlu olarak ayrılıyorlar. İyi ki de gelmişiz, iyi ki de görmüşüz, gitmeden burayı da görmek gerekiyormuş diyorlar.
Kaldı. Dinle. Evet.
Bir kere binamız her zaman söylediğim gibi çok özel bir bina. 1734 yılında yapılmış bir tabyanın içerisinde müzemiz var. Bu müzede de tabii hem kültürel anlamda peynirlerimiz bizim için çok önemli. Çünkü peynirin başkenti aslında Kars. O yüzden de burada yapılan çok çeşitli peynirlerden bahsediyoruz. Gravyer peyniri olsun, kaşar peynirimiz olsun, Türkiye'de sadece Sarıkamış'ta yapılan karın kaymağı peynirimiz olsun. Bunların yapım aşamalarını birebir gösteriyoruz maketlerle ve görsel olarak videolarla. Onun haricinde tabii ki Doğu Ekspresi bizim için vazgeçilmezimiz biliyorsunuz. Pandemiden sonra gerçekten işte çok fazla tanınırlığı arttı Kars'ın, bilinirliği arttı. Ondan dolayı Doğu Ekspres'imizi de burada tanıtıyoruz. Onun haricinde Kars peynirleriyle yapılmış çeşitli yemeklere yer vermeye başladık video olarak. Ondan bahsediyoruz. Tabii ki Kars'a özgü Baltık mimarisiyle yapılmış binalardan yine Osmanlı evlerine kadar bütün mimari yapısından da bahsetmeden olmaz. Müzemizde dediğim gibi hem tarihi açıdan hem kültürel açıdan birçok şeye yer verdik. Tabii ki peynirin yolculuğu da bizim için çok önemli. Sütün nasıl elde edildiğinden, peynirin tüm yapım aşamaları, hatta işte evimize kadar ki geçen bütün serüvenini burada gelen ziyaretçilerimize gösteriyoruz.